2021 yılında geçerli olacak asgari ücret için tarafların toplanacağı haberleri duyurulmaya başlandı. Rakamların ne olacağı henüz şu anlık soru işareti. Peki vatandaşın asgari ücretten ne kadar beklentisi?
En az 4000 lira yapılması lazım.
Minimum 3500 liranın altında olmaması.
En az 3000 lira olması lazım.
O zor ya.
En aşağı 3000 lira olması lazım.
Nerede vermiş öyle bu zamana kadar? Ben hiç görmedim. 3 milyar diyor. 3 milyardan vermez. 3 milyar olmaz.
2800 olması gerekiyor sanırım.
İstemek önemli değil. Verene bakacaksın.
Ne verecek sana? Vereceği 100 lira, 150 lira. Başka?
%8, %11 arası verecekler. O da olacak en fazla 2470.
Vermez.
Vatandaş rakamları 3000 ile 3500 arasında tutuyor ama TÜİK'in açıkladığı verilere göre %10'luk bir zam bekleniyor.
Çok komik bir rakam. Çok komik bir rakam.
TÜİK'e ne bakıyorsun? TÜİK'e kaldıysa öldük biz ya.
İnanmıyorum ben. TÜİK inanmıyorum.
Siz hiç markete gittiğinizde bir ay önceki aldığınız aynı ürünü bir ay sonra alamıyorsunuz maalesef.
Yağ 2 ay almadım. 38'den aldığım yağ 53 lira olmuş.
O neye göre açıklama yaptı? Nasıl bir enflasyon tutarı? Ama nereden alıyor? Patlıcandan, domatesten.
2300 lira değil, 3300 lira olsa ev kirası 1 milyon lira.
Yerli bundan sonra zama bak sen. Asgari ücretten bahsediyorsun. Zam şu bu gelmezse ona dua etsin kardeşim.
Sorun şu, TL bazında kazanıp euro bazında hayatımızı yaşadığımız için.
Doğru söylüyor gerçekten. Hayatı pahalı yaşıyoruz. Şu an için geçim sıkıntısı fazlasıyla var.
Ne demişler? Ayağını yorganına göre uzat. Yar aç, yar tok öyle geçinip gideceksin hemşerim.
Yeni yılda asgari ücretlinin her ay maaşından kesinti yapılan gelir ve damga vergisinin de alınmayacağı söylentileri var. Eğer devreye girerse hem enflasyon oranı hem de gelir ve damga vergisi baz alınarak zam yapılacak.
Çok iyi olur. Asgari ücretliden bu vergilerin muaf tutulacağı defalarca konuldu. İnşallah olur.
Sana şöyle bahsedeyim. Devlet vergisiz ne yapabilir? Şu anda her şey vergiye bağlı.
Olursa tabii bizim için daha iyi olur.
Öyle olursa daha güzel olur tabii. En azından devletin bir parça buna da almazsa o vergilerini biraz daha asgari ücretimiz iyi olur.
Allah 2500 lirayla geçinenlerin yardımcısı olsun.
Bir Allah'ımız var zaten, başka da bir şey yok.